Die Schulsachen. Okul eşyaları. Okul eşyalarını artikeline göre der, die, das yani ayrı ayrı sınıf sınıf anlatacağız. Çünkü gramer kuralları Almanca'da artikele bağlıdır. O yüzden kelimeleri ezberlerken artikel ile birlikte ezberlemek en güzeli. Hemen der artikeli olan kelimelerle başlayalım. Der Stift, die Stifte. Tekil der Stift, çoğulu die Stifte. Bir kelimenin sonunda Stift kelimesi varsa demek bu bir tür kalemdir ve artikeli de her zaman için sona baktığı için der olur. Der Bleistift, die Bleistifte. Der Buntstift, die Buntstifte. Der Kugelschreiber, die Kugelschreiber ya da kısaca der Kuli, die Kulis. Der Füller, die Füller. Der Radiergummi, die Radiergummis. Der Spitzer, die Spitzer. Der Ordner, die Ordner. Der Tisch, die Tische. Der Schreibtisch, die Schreibtische. Der Stuhl, die Stühle. Der Rechner ya da der Taschenrechner. Der Laptop, der Computer. Die artikelli kelimelere geçmeden önce şunu hatırlatayım. Eğer kelimenin sonundaki harf E harfi ise bu size bir ipucu olsun. O zaman artikeli her zaman için die olur. Başlayalım. Die Kreide, die Kreiden. Die Schere, die Scheren. Die Mappe, die Mappen. Die Tasche, die Taschen. Bir kelimenin sonunda yine Tasche varsa bir çeşit çantadır. Göreceğiz şimdi ve artikeli de her zaman için die olur. Die Schultasche, die Sporttasche, die Tafel, die Pinnwand, die Landkarte. Das artikeline bakalım. Das Heft, die Hefte. Das Buch, die Bücher. Das Wörterbuch, das Mäppchen. Das Papier, die Papiere.
Das Handy, die Handys. Bunlar kelimelerimizdi. Şimdi cümle kurabiliriz artık ama bunun için bize bir fiil lazım. Bu fiilimiz de sein yani olmak fiili. Hemen fiil çekimini koyalım. Ama burada sadece bize iki tane çekim hali lazım. Tekil eşyaları tarif ederken o yani derken ist'i kullanmalıyım. Çoğul halini çekerken sind kullanmalıyım. Yani tekil eşyalarda ist, çoğullarda sind fiili çekilmiş halini kullanmam lazım. Öyleyse başlayalım. Bu o kalem. Önce belirli artikelden başlayalım. Bu ne demek? Bu o kalem, yani ben size belirli bildiğim bir kalemden bahsediyorum. Ya da bunlar o kalemler, o kalemleri tarif ediyorum, bildiğim kalemler. O durumda cümleyi nasıl kurarız? Yani belirli bir nesneyi tanımlarken önce cümlenin başına das ist, tekil eşya için das ist kalıbını yazarım. Sonra artikeli yazarım. Yani kelimenin hangi artikeli varsa onu yazarım. En sona da nesneyi yazarım. Eğer çoğul eşyaları tarif edersem das sind şeklinde kullanırım kalıbımı. Die artikelini kullanmak zorundayım. Bütün çoğul eşyaların artikeli die'dir ve sonuna nesne değil nesneler yani çoğul halini yazarım. Örnek verelim. Mesela tekil eşyalarla. Bunlar benim bildiğim eşyalar. Das ist, bu bir kalıp, bunu ezberliyoruz. Das ist, bu bir. Das ist der Stift, bu o kalem. Das ist die Schere, bu o makas. Das ist das Buch, bu o kitap, yani o benim aradığım kitap şeklinde belirli bir şeyi kastediyorum demektir. Çoğul olursa das sind. Das sind die Bücher. Bunlar o kitaplar, bunlar benim aradığım kitaplar tarzında bu cümleyi bununla kullanabiliriz. Ya da biz herhangi bir şey bahsederken, yani bu bir kalemdir, bu bir eşyadır gibi genel bir ifade kullanırsak, örneğin bu bir kalemdir derken herhangi bir kalemden bahsediyorumdur. Bunlar kalemlerdir derken o zaman da yine herhangi kalemlerden bahsediyorumdur. Yani kısacası herhangi bir nesneyi tanımlarken yine das ist'i başa koyacağım. Bu sefer bir kelimesini kullanmam lazım. Bu da ein ya da eine şeklinde olmalı. En sona yine nesneyi koydum. Çoğul cümle kurarken ein yani biri kullanmam mümkün değil. Çünkü çoğuldan bahsediyorum. Das sind fiili sind'e göre kullandım. Das sind artı nesneler. Örnekle daha iyi anlarız. Ein ya da eine, bunu neye göre karar verebilirim? Eğer tarif ettiğim eşyanın artikeli der ya da das ise ein kullanmalıyım. Tarif ettiğim eşyanın artikeli die ise eine kullanmalıyım. Örneğin tekil eşya ve çoğul eşyalarımı yazdım.
Das ist der Stift. Bu o kalem. Şimdi bunu belirsiz hale getirelim. Bu bir kalem diyelim. Das ist ein Stift. Das ist die Mappe. Bu o dosya. Bunu değiştirelim. Das ist eine Mappe. Burada E harfini arttırdım çünkü kelimemin artikeli die. Das ist eine Mappe. Das ist das Buch. Bu o kitap. Değiştirelim. Das ist ein Buch. Bu bir kitap. Çoğulda da ne yaparız? Das sind Bücher. Bunlar kitaplardır deriz. Herhangi bir şey sind'den sonra kullanmadım. Der Stift. Was ist das? Bu bir kalıptır. Bunu tekilde de çoğulda da kullanabilirsiniz. Yani bu böyle ezberlenecek bir cümle kalıbı. Was ist das? Bu nedir? Das ist ein Stift. Bu bir kalem. Das ist, K harfini koydum ve olumsuz hale getirdim. Das ist kein Stift. Bu bir kalem değil. Das ist mein Stift. Bu benim kalemim dedim. Die Schere. Die artikelinde her zaman E harfini arttırmayı unutmayın. Was ist das? Das ist eine Schere. Das ist keine Schere. Das ist meine Schere. Das artikeli der artikeli ile benzer olacak aynı şekilde. Was ist das? Das ist ein Heft. Das ist kein Heft. Das ist mein Heft. Ve çoğul die Mappen. Unutmayın, çoğulun artikeli die idi. O yüzden burada da E harfi artmak zorunda. Was ist das? Bakın tekil olarak sordum çünkü bu bir kalıp demiştim. Was ist das? Das sind fiilin çoğul halini kullanıyorum. Onlar olduğu için. Das sind Mappen. Das sind keine Mappen. Das sind meine Mappen. Şimdi das ist ein Stift. Bu bir kalemdir. Bunu öğrendik. Şimdi farklı bir cümle kuralım. V ile başlamayan bir cümle kurmak için fiili en başa alalım ve bir soru cümlesi meydana getirelim. Bu nasıl bir soru cümlesi? Bu bir kalem mi? Yani sonunda mi gibi ek olan sorular. Yani cevabı evet ya da hayır olan sorular. Şimdi iki seçeneğim var. Evet ya da hayır. Kaleme bakıyorum. Ja, evet. Ja, das ist ein Stift. Evet, bu bir kalem.
Hayır, bu bir kalem değil. Nein, das ist kein Stift. Bu bir kalem değil. Nein, das ist ein Buch. Bu şekilde söyleyebilirsiniz. Hayır, bu bir kitap diyebilirsiniz. Örneklerimizde çoğulla devam edelim. Aynı şekilde fiilimi başa aldım. Geri kalanları da arkasına yazdım ve soru işaretimi koydum. Bunlar kalem mi? Sind das Stifte? Ja, evet, das sind Stifte. Bunlar kalemler. Ja, das sind Stifte. Nein, das sind keine Stifte. Nein, das sind Bücher. Basit sıfatlı cümlede kurabiliriz artık. Bunun için yine aynı fiili kullanacağım. Yani sein fiili. Unutmayalım, tekil eşyalarda ist kullanıyorduk. Çoğul eşyalarda ise ne kullanıyorduk? O zaman da sind, yani olmak fiilinin ist ve sind. Basit sıfatlı cümleleri kurarken tabii ki neye ihtiyacımız var? Sıfatlara ihtiyacımız var. Hemen bakalım. Klein, groß, alt, neu. Bunlar bizim kelimelerimiz. Ve kuracağım cümle çok kolay. Özneyi başa yazdım. Fiili her zamanki gibi ikiye yazdım ve sıfatımı en sona koydum. Der Stift ist klein. Die Stifte, çoğul bir cümle. Die Stifte sind groß. Die Schere ist neu. Die Scheren sind alt. Dersimiz sona erdi. Der Stift ist stärker als das Schwert. Kalem kılıçtan güçlüdür der Edward Bulwer-Lytton. PDF dosyası ekledim. İndirip çalışabilirsiniz. Yine oyun linkleri üzerinden alıştırma yapabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.